Bizim mahallenin çocukları. Geç şöyle geç.
Ne yapalım yani, adam mı yerler ya?
Mahallenin namusu onlardan sorulur. Bir de dayak yeme benim yüzümden.
Yok ya, o kadar kolaydı sanki. Arada sen olmasan gaz döküp yakarım o mahallenizi ben.
Geç oldu, ben gidiyorum.
Gel buraya gel. Ne zaman buluşacağız bir daha? Yarın akşamüstü çıkabilir misin?
Annem şüphelenmeye başlıyor. Geçen ablamı ağzıma arattı.
Askerliğin biter bitmez evleneceğiz dedik ya ya.
Ablam hep öyle derler diyor. Askerlik bahaneymiş.
Nereden biliyor ablan? Yani kaç adam göndermiş askere? Tövbe yarabbi ya.
Eniştem astsubaydır o demiş.
Eniştene saygı duyarım. Ve fakat o da çıkmamış mı yani vaktinde ablanla? Hı? Kuytuda sevmemişler mi böyle birbirlerini? Hı?
Yarın akşam üzeri Şükran'ı iş yerinden ara. O beni çağırır.
Hani Şükran'dan anahtar alacaktın?
Ne yapacaktık Şükran'dan anahtarı oğlum?
Hiç. Evi şöyle bir dip köşe temizlerdik. Kızcağız çalışıyor, vakti olmuyordur.
Deli.
<laughs> Yalan yok. Deliyim. Sana deliriyorum kız. Bana bak, uzatma, al o anahtarı, tamam mı?
Ben uzaklaşana kadar sakın çıkma.
Annem nerede?
Madrid'i tuttu yatıyor.
Ne bu ya? Baş ağrısı gibi bir şey mi?
Daha kötü.
Ay, bana bak, seninle konuşmam lazım babam gelmeden önce. Geç geç. Bak, bir şey soracağım ama gülmeyeceksin. Ya gülmeyeceksin dedim ya kız.
Daha sormadın ki.
Tamam ama aramızda kalacak, söz mü?
Tamam söz, hadi dökül bakalım. Hadi.
Peki peki, tamam. Kızların G noktası neresi?
Ne?
Kız var mı? Annem duyacak. Aa, ya G noktası diyorum ya.
Anne bak, abim ne soruyor. Sen ne diyorsun abi ya?
Lan kalleşlik etme işte ya. 40 yılda bir işimiz düştü yani. Bir kız var da aramız iyi. Hani şey olursa diyorum. Sen de kızsın ya. Bilirsin işte canım. Ya anneme soracak halim yok ya ya.
Babama sor. Ay öleceğim sapık.
Dalga geçme kız. Bizim çocuklar söyledi. Öyle bir yer olurmuş kızlarda.
Yorum yok. İnsan kardeşine böyle şeyler sormaz. Ayıp, söyleyemem. Git başka yerden öğren.
Peki o gazeteden aldığımız ansiklopedilerde yazar mı?
Bilemeyeceğim. Ama galiba G harfinin olduğu ciltleri alamamıştık. Kuponlar eksikti.
Peki madem o ayıp,
Ha.
hipotenüsünüz nerede sizin?
Hı? Kızların hipotenüsü olmaz salak. Mahallenin itleri kandırmışlar seni. O dediğin üçgende olur.
Nasıl yani? <laughs> Şey mi demek istiyorsun? <coughs> Kutu. Kızım anla işte ya. Çocuklar dalga geçer diye onlara soramıyoruz herhalde. Ne olur yani söylesen. Hayır yani sen kitap filan okuyorsun bilirsin. Şimdi bak. Farkındayım. Ayıp tabii. Ama sen benim kardeşimsin. Hem bu ilmi bir şey, evet. Tamam tamam. Madem yüzün kızardı, unut gitsin. Unut. Ya bakma öyle. <clears throat> Özür dilerim. Özür dilerim Sıdıka, tamam ya.
Ha, özür filan diledi ayı. Bu kız işi bayağı ciddi galiba, incelmişsin. Aşık filan mısın lan abi?
Ne aşkı ya. Esasen karı bana hasta. İşte beni görünce böyle dudağı yere düşüyor. Kaçmaz yani, böyle kitleyip gönül eğlendireceğim.
Pis eşek. Elin kızcağızına neler diyor. Senin beyninle kalbin pantolonunda gelişmiş oğlum. Gönül eğlendirecekmiş. Ben sana hipotenüsün ne olduğunu anlatayım da gönül eğlendir biraz o zaman. Cahil eşek. Hipotenüs öyle bir şey değil bir kere. Çok şaşıracaksın ama hipotenüs bir dik üçgende dik açının karşısındaki kenara denir. Geri zekalı.
Bu dik açının tam mı karşısı?
Ay.
Erkekte mi? Açı. Yani dik deyince yani <clears throat> karşısında.
Da ne?
Yuh aslanım, yemişsin sen kafayı ya. Bir taraftan pantolon reklamından sabun reklamına kadar baldır, bacak, gece keyifleri. Ara beni, boya beni, em beniler. Milletin aklını donuna düşürmeler. Diğer taraftan cehalet, baskı, el yordamı, yalan yanlış efsaneler. Yazık aslanım, yazık.
Yok hop. Ne yazıyor kız? Sen abini ne zannediyorsun? Elimi sallasam. <laughs> Ellisi. O yazık lafını da bir daha duymayayım. Höt yani.
Babam galiba. Evi yıkacak gibi kapıyı örtüne göre cinleri tepesinde.
İşin yoksa herifi dinle şimdi 2 saat. Yine neye kızdı acaba?
Sıdıka! Samim! Safiye!
Yandık vallahi, içtimaya istiyor.
Bana bak kız. O G noktası işini unut ha, tamam mı? Öyle bir şey olmadı.
Tamam tamam.
Konuşmadık yani.
Sapık tamam.
Ne ulan bu 14 milyon telefon faturası?
Vallahi ben Sinop'tan bizim Şetareti bir iki aradım ama bilmem o kadar tutar mı?
Yok yok. Bu öyle bir iki aramayla olacak iş değil. Ulan Sinop'a canlı bağlansa yine gelmez bu fatura. Sen mi arıyorsun lan kırıklarını?
Ne arayacağım kırıklarımı baba ya? Sabah çıkıp akşam geliyoruz eve ya.
İndir ellerini, babaya öyle el kalkmaz. Kodumu uyuştururum alimallah. Cinler mi konuşuyor lan bu telefonla? Sıdıka?
Telefon çalıyor baba.
Telefon. Telefon ha? Telefon. Telefon artık çalmıyor. Bitti artık. Unutun telefonu. Evet Sıdıka. Sen konuşuyordun değil mi?
Ya, bir bakıma evet baba. Ama abimin adını aradım. Daha doğrusu milletin sesi oldum yani. Ya, mini referandumlarda 900'lü anketler var ya.
Var.
Genel evler kapatılmasın diye aradım. 1700 kere. Ama görünen o ki bu bir ihtiyaç. Kışkırtılan cinselliğin bastırılacağı bir yere ihtiyaç var. Ya eğitim nanay. Yasak, ayıp. Evlenmek de zor. Bu devirde de sırf bu iş için de evlenilmez.
Sana ne lan o işten ha? Sana ne? Genel evde mi çalışacaksın? Kaltak! Ha?
Ya vurma baba ya!
Kaltak!
Vurma baba ya! Vurma ya! Kızın hipotenüsüne gelecek ama ya!
Ya baba bak hala hipotenüs diyor, ona da vur iki tane.
Vuracağım tabii. Ulan sen nasıl abisin lan? Kız kardeşin gene eve düşmüş.
Tamam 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 yeter yapma.
Sen uyu! Git öldür ulan kalta!
Ay bir hipotenüs yüzünden ocağımızı söndürme be!
Namusumuzu temizle!
Kıymasa bile ya!
Baba.